Merhaba, ben Logo Destek Hizmetleri ekibinden Tuğçe. Bu videoda firma ve kişi kartı eklenirken ülke ve alan kodu ön değer tanımlama işlemleri nasıl yapılır öğreneceğiz. C R M ekranında tanımlar, diğer, ön değerler ekranına gelinir. Burada yeni ön değerler butonu ile tanımlayacağımız ön değer sayfası açılır. Hedef sınıf alanında iş nesnesi seçilir. Yani adres P O alanı seçilmelidir. Hedef özellik alanında ise iş nesnesi içerisinde ön değer tanımının görüntüleneceği alan seçilmelidir. Country alanını seçiyoruz. Daha sonrasında kaynak sınıf ön değer atanacak olan alan tipi seçilmelidir. Yani ülkeyi seçiyoruz. Daha sonrasında değer atama alanına alan içerisine görüntülenmesi istenen değer yazılmalıdır. Değer atama alanına alan içerisinde görüntülenmesi istenilen değere S Q L üzerinden sorgu ile ulaşılır. Burada O I D bilgisi kopyalanır. Kopyalanan O I D bilgisi değer atama alanına yapıştırılır. Daha sonrasında kaydet ve kapat denilir. Firmalar için ön değer tanımını yaptığımız ülkelerin kontrolü firmalar, yeni firma, adres bilgileri alanından ekle butonu ile kontrolü sağlanır. Türkiye ön değer olarak gelmiş gözükmektedir. Aynı şekilde kişiler kartı içerisinden de kontrolü yeni kişi, adres bilgileri alanından ekle butonu ile açılan sayfada ülke ön değerin Türkiye olarak geldiği görülmektedir. Ülke ön değer tanımı gibi ülkeye ait alan kodu da yine aynı işlemler üzerinden yapılmaktadır. Yani tanımlar, diğer ve ön değerler alanına gelinir. Yeni ön değerler butonu ile hedef sınıf, telefon numarası P O seçilir. Hedef özellik country code seçilmelidir. Kaynak sınıf ülke olarak seçilir. Değer atama alanına alan içerisinde görüntülenmesi istenen değer yazılır. Yine S Q L alanından ülkeye ait O I D bilgisi kopyalanır. Atama alanına yapıştırılır. Kaydet ve kapat denilir.
Tanımlamasını yaptığımız ülke alan kodunun kontrolü kişi kartı içerisinden yeni kişi, iletişim bilgileri içerisinden ekle butonu ile ülke kodunun ön değer olarak Türkiye'ye geldiği ve telefon numarasının alan kodunun da doksan olarak geldiği görülür. Firmalar kartı içerisinden de kontrolünü sağladığımızda yine firma, iletişim bilgileri içerisinden ekle butonu ile ülke kodunun Türkiye olarak ön değer geldiği ve alan kodunun da doksan olarak geldiği görülmektedir. İzlediğiniz için teşekkürler.